Herkese merhabalar arkadaşlar. 345 Yayınları TYT Matematik 2022 Soru Bankası'nın çözümlerine sayı problemleri konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda birinci testin çözümünü yapacağız. İlk soruda hangi sayının 3 katının 5 fazlası 38'dir demiş. Şimdi bir sayı aldık. Bu sayının 3 katının 5 fazlası, bu katının 5 fazlası demiş. 38'e eşit. Buradan 3x eşittir 33 geldi ve x değerimiz de 11'e eşit oldu. İkinci soruda hangi sayının yarısı o sayının 32 eksiğine eşittir? Şimdi hangi sayının yarısı demiş. X sayısının yarısını aldık ve o sayının yine aynı x sayısının 32 eksiğidir demiş. Yani 32 eksiğine eşittir. Buna göre içler dışlar çarpımı yaparsak 2 ile çarptığımız zaman 2x eksi 64. Karşı tarafa aldık, x eşittir buradan 64 değeri geldi. Yani sayımız 64 sayısıymış. Üçüncü soruda 4 katı 72 olan sayının 12 fazlası kaçtır? Şimdi bir sayının 4 katı 72 ise 4'e böldüğümüz zaman sayımız buradan 18 geldi. Bu sayının 12 fazlası kaçtır dediği için de 18 artı 12'den cevabımız 30 oldu. Dördüncü soruda toplamları 40 olan iki sayıdan büyüğü küçüğünün 4 fazlasıdır demiş. Şimdi büyüğü B ise küçüğünün küçüğüne de K dersek eğer şöyle gelecek. Büyüğü küçüğünün 4 fazlasına eşit. Ve toplamları 40'mış. Şimdi büyüğünün artık şöyle diyelim, büyüğünü K cinsinden yani küçük cinsinden yazdığımız zaman küçük artı 4. Bu büyüğü toplamış olduk, büyüğü almış olduk. Artı bir de küçük olan var ve bunların toplamı 40'mış. Buradan 2K, 4'ü karşı tarafa aldığımız zaman 36 ve K da buradan 18 geldi. Büyüğü sormuş bize. Büyüğü K cinsinden K artı 4 olduğunu öğrendik. K 18 olduğuna göre 18 artı 4'ten büyük olan 22 geldi. Beşinci soruda ardışık 3 doğal sayının toplamı 12'dir. Buna göre en büyük sayının yarısı kaçtır? Şimdi burada 3 doğal sayı demiş. Ardışık olacaklar. Mesela biri x ise diğeri x artı 1, bir sonraki x artı 2 ardışık geldikleri için bunların toplamı 129. Buradan 3x artı 3 eşittir 129. 3x eşittir 126 geldi ve 3'e böldüğümüz zaman da 42 oldu. En büyük sayının yarısını istemiş. Şimdi en büyük sayımız x artı 2 olan x'i 42 olduğuna göre en büyük sayı 44. Bunun yarısını istediği için de cevabımız 22. Altıncı soruda pozitif iki sayının birbirine oranı 2 bölü 7'dir demiş. Mesela iki sayımız biri x biri y ise bunların birbirine oranı 2 bölü 7'ymiş. Büyük sayı küçüğünün 35 fazlası. Şimdi şöyle diyelim. Buradaki değerimiz mesela birinci olan sayı 2 ile ikinci olan yani y sayısı 7 ile oranlı. O zaman ben x'e 2'nin bir katı, y'ye de 7'nin bir katı diyebilirim karşılıklı olduğu için.
Büyük sayı küçük sayıdan. Şimdi büyük olan 7K olduğuna göre büyük sayı küçük sayıdan 35 fazlaysa o zaman 7K'dan 2K'yı çıkarttığım zaman aradaki fark 35'miş. Buradan 5K eşittir 35. K sayısı da 7 geldi. Şimdi K 7 ise biz X'e 2K demiştik. Dolayısıyla 2 çarpı 7'den X sayısı 14 oldu. Y 7K demiştik. K yerine 7 yazarsak burası da 49 oldu. Bize küçük sayıyı sorduğu için de cevabımız 14 geldi. 7. soruda farkları 18 olan iki sayıdan büyüğü küçüğünün 3 katıdır. Şimdi farkları 18 ise biri x ise biri o zaman x artı 18 diyebiliriz ki bunların arasındaki fark şu an 18. İki sayıdan büyüğü küçüğünün 3 katıdır. Büyük olan küçüğünün yani x'in 3 katıymış. Buna göre burada 3x var. X'i karşı tarafa alırsak 2x kaldı. 2x 18'e eşit. X de buradan 9 geldi. Büyük sayı sormuş. Büyük sayımız x artı 18'di. X yerine 9 yazarsak 9 artı 18'den cevabımız 27 oldu. 8. soruda 3 sayının toplamı 82'dir. İkinci sayı birinci sayının 10 fazlası. Şimdi şöyle diyelim birinci, ikinci ve üçüncü diyelim. İkinci sayı birinci sayının 10 fazlası. Eğer bu x ise burası o zaman x artı 10. Üçüncü sayı da birinci sayının 4 katı. Birincisi x olduğuna göre burası da o zaman 4x gelecek. Ve üçünün toplamında 82 olduğunu biliyoruz. Topladığımız zaman 4, 5, 6x artı 10 82'ye eşit. 6x eşittir 72'ye eşit. X de buradan 12'ye eşit oldu. En büyük sayıyı sormuş. Yani buradaki şimdi hepsini tek tek yerine yazacağım. X 12 olduğuna göre burası 12. Burası 22. 12 çarpı 4'ten burası da 48. En büyük sayımız da 48 oldu. 9. soruda ardışık iki doğal sayıdan küçüğünün 2 katı ile büyüğünün 6 fazlası toplanırsa 127 olur. Şimdi ardışık iki doğal sayıdan bahsediyor. Biri x ise biri x artı 1 mesela. Küçüğünün 2 katı ile x'in 2 katı 2x, büyüğünün 6 fazlası x artı 1'in 6 fazlası x artı 7 geldi. Bunlar toplanırsa 127 bulunuyormuş. Buradan 3x, 7'yi de diğer tarafa aldığımız zaman 3x 120 oldu. X de buradan 40 geldi. Büyük sayı sorduğu için x artı 1 sorduğu için x yerine 40 yazdım. 40 artı 1'den 41 oldu. 10. soruda 180 yolcu kapasiteli bir uçağın dolu koltuk sayısı boş koltuk sayısının 42 fazlasıdır. Şimdi dolu koltuk boş koltuğun 42 fazlası. Boş koltuk sayısına biz x dersek o zaman dolu koltuk sayısı da x artı 42 olacak. Toplamda da o zaman bu ikisinin toplamı 180 kapasiteydi zaten. 2x artı 42 180'e eşit. 2x eşittir buradan 138 geldi. 2'ye böldüğümüz zaman da şimdi burada 130 olsa 65 olacak. 60 o zaman 67 gelecek. Pardon, 69 gelecek burası. Buna göre buradaki değerimiz dolu koltuk sayısını sorduğu için dolu koltuk sayısı x artı 42. X artı o zaman 69 artı 42 dersek toplamları da buradan 11, 10, 11 yani toplamları 111 oldu.
11. soruda bir gruptaki kız sayısı erkek sayısından 12 fazladır. Erkek sayısı x ise kız sayısı x artı 12. Kız sayısının 30 fazlası demiş. X artı 12'nin 30 fazlası x artı 32 yapacak. Pardon, 42 yapacak. 12'nin 30 fazlası x artı 42 yaptı. Erkek sayısının 10 eksiğinin toplamı 92'dir demiş. Şimdi kız sayısının 30 fazlası ile erkek sayısının 10 eksiği. Erkek sayısı x'ti. Bunun 10 eksiğinin toplamı 92'ye eşitmiş. Buradan 2x geldi. 42 eksi 10'dan 32 eşittir 92'ye. Buradan 2x eşittir 60. X de buradan 30 oldu. Erkek sayısını istemiş. Zaten onu x dediğimiz için cevabı bulmuş olduk. 12. soruda her gün bir öncekinin iki katı satış yapan bir firmanın 4 günde yaptığı toplam satış 60 adet. Şimdi şöyle diyelim, birinci gün mesela x tane sattıysa ikinci gün iki katı yapıyormuş. Üçüncü gün bunun iki katından 4x, bunun iki katından 8x. 4 günde tamamlandı. Toplam 60 adet olduğuna göre. Bunları topladığımız zaman 12, 14, 15 geldi. 15x 60 olduğuna göre x de buradan 4 oldu. İkinci gün satış kaç adettir diyor. 2x'i sorduğu için 2 çarpı 4'ten cevabımız 8 oldu. 13. soruya bakalım. Bir bakkalın kasasında gün sonu yukarıdaki sayısal veriler doğrultusunda madeni para birikmiştir. Bu paraların toplam tutarı 12,25. Buna göre x kaçtır? Şimdi bir madeni paranın tutarı 50 kuruşluk ve 25 kuruşluk madeni paralar var. 50 kuruşluktan 30 eksi x var. Toplam TL olarak bakarsak burasına mesela 1 TL'ye çevirsem 50 kuruş nedir? 1 bölü 2 TL'dir. 25 kuruş ise 1 bölü 4 TL'dir. O zaman TL cinsinden yazalım. 30 eksi x çarpı 1 bölü 2 TL artı x çarpı 1 bölü 4 TL toplamda 12,25 TL'ye eşit olacak. Burada çarptığımız zaman 15 eksi x bölü 2 geldi. Artı x bölü 4 eşittir 12,25. Buradaki ifademiz şöyle diyelim. Bu 15'i karşı hatta bu tarafa gönderelim. 15 daha büyük sonuçta. 15 eksi 12,25'i bu tarafa aldım. Diğerlerini de karşı tarafa alacağım. X bölü 2 eksi x bölü 4. Payda eşit dediğimiz zaman 2x eksi x'ten burasını x bölü 4 olarak buluyoruz. 15'ten de 12,25'i çıkarttığımız zaman şimdi burada aradaki fark 2,25 daha eklediğimiz zaman 4,5 gelecek. O zaman aradaki farkımız 2,75. X bölü 4 2,75 olduğuna göre buradan da x değerimiz 2,75 çarpı 4'ten burada 11'e eşit olacak 8. Burada da 75'te 4 ile çarptık. Dolayısıyla toplamları 11'e eşit oldu. 14. soruya bakalım şimdi. Bir restoranda porsiyonu 12 TL olan ve 15 TL olan yemeklerden 24 porsiyon sipariş edilmiş. Siparişlerin toplam tutarı veriliyor ve siparişlerin kaç porsiyonu 15 TL'liktir? Şimdi 12 TL'lik ve 15 TL'lik olan siparişler var. Toplam 24 porsiyon. Burada x ise burası 24 eksi x tane olsun.
Toplam siparişin tutarı 315 TL. Şimdi x tane 12 TL'likten varsa burası 12x artı burada da 24 eksi x çarpı 15 gelecek ve bunların toplamı 315. Buradan 12x artı 24 ile 15'i çarptığımız zaman hemen çarpalım. Buradan 20 geldi. Buradan 12 120 oldu. 1 ile çarptığımız zaman burası 24. Dolayısıyla 360 yaptı. Eksi 15x eşittir 315. Şimdi buradan eksi 3x geldi. 360 eşittir 315. 315'i bu tarafa alırsak 45. Eksi 3x'i diğer tarafa alırsak artı 3x geldi ve x değerimiz de 15'e eşit oldu. Siparişlerin kaç porsiyonu 15 TL'liktir demiş. Yani bize bunu soruyor. X yerine 15 yazarsak 24 eksi 15'ten 9 tanesi 15 TL'liktir diyoruz. Son sorumuza da bakalım. Kubilay 5 hafta boyunca her gün oğluna ya 8 TL ya da 5 TL harçlık veriyor. Bu süreçte oğlunun aldığı toplam harçlık 235 TL olduğuna göre Kubilay oğluna kaç gün 8 TL'lik harçlık vermiştir? Şimdi şöyle diyelim, 8 TL'lik ve 5 TL'lik var. Toplam 5 hafta, yani 7 çarpı 5'ten 35 günden bahsediyor. Bunun mesela bu x tanesi ise eğer x gün 8 TL verildiyse 35 eksi x gün ise 5 TL verilmiş. Buna göre toplam tutarı hesaplayalım. Buradan 8x 35 çarpı 5 dersek buradan 25 175 geldi. Eksi 5x 235 TL'ye eşit. 3x 175'i karşı tarafa gönderdiğimiz zaman buradan aradaki fark 25, 35 daha burası 60 geldi. 3x 60'a eşitse x de 20 oldu. Kubilay oğluna kaç gün 8 TL'lik harçlık vermiştir? Direkt bize x'i istediği için cevabımızı bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, sayı problemleriyle ilgili birinci testimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.